Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bir haftadan beri video atamadım. Dersler çok yoğun olduğu için. Sizler için de oynayacağız. Ayarlı.
Ben de kardeşi Ümmü.
Ses efekti kapat. Dur, müzik açık kalsın, değil mi? Ha, dur dur. Ses efekti açık kalsın. Tamam. Piper yeni çıktı arkadaşlar daha.
Bless your heart.
Arkadaşlar 20'ye kadar biriktireceğim. Sizlerle açacağız. Şimdi şöyle yapalım. Çift hesaplaşma.
I'm sugar and spice.
Hadi hazır ver.
Tamam, hazır vereceğim abim.
This ain't my first rodeo.
Al onu gel.
Ben ne yapayım?
Burada adamlar var. Adamlar. Adam mısınız lan siz? Allah.
Sen kutuları geldi.
Koş koş koş.
Ay adamlar
Aldım.
Bless your heart.
Ne oldu? Aa, yanlış bir şey yaptım.
Neredesin sen?
Aldım. Heh, tamam, aldım. Hadi geçeceğiz.
Oh, sweetie.
Her şeyi de ben aldım ya. Orada bir şey yapmadım ha.
Evet, tekrar.
Give me some sugar.
Bana pusu kurdular.
Kursunlar bana ne?
Tamam, ben görev yapacağım.
Üçüncü kupamızda. Tut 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 tut.
Ay, benim büyük kutum gelmiş şimdi ne?
Ben.
Arkadaşlar hesabımı daha bugün açtım. Bundan dolayı 4 tane karakterim var. Büyük kutudan Barley çıktı.
Hadi Ümmü.
Hazırım.
Arkadaşlar kardeşim bugün hesap açtı. Daha bugün.
Aa, bu işte. Tamam sen gelme.
Al al al.
Ben alacağım.
İlla abone olman gerek değil mi?
Ha, intikamımı aldım.
Allah kahretsin.
İntikamımı alamadım.
Ben bunu Leon görünmez oldu. Aa, öldü.
Beni bekle.
Hadi hızlı. Hadi.
Evet, geldim. Ayım çıkaracağım.
Biz önce ikinci olacağız.
Hadi gelsene.
Bu kadar çok yeterli. Birinci. Aferin.
Gelin kanka ya.
Gelme, gelme. Ölme senin yüzünden. Yine birinciyiz.
Birinciyiz. Bir numarayı.
Artı 9 puan.
Benim de artı hadi.
Bence biz böyle hep birincilik alıp bunu gideriz.
Bence de gideriz. Ama ben de kupa yolundan kupa çıktıydı ya.
Biz bence böyle birincilik alır gideriz.
Sen onu al, ben diğer tarafa gideyim.
Her şeyi abim yaptı. Sen yap.
Her şeyi ben yapıyorum işte. Sadece diğer şeyler aldım.
Al şunu. Gerçi ben olmasaydım var ya.
Arkadaşlar.
Sizin sayenizde 9000 olur muyuz? 9000 olsak var ya. Neyse. Şampiyon oldum, hadi görüşürüz. Aa, ya çok iyi.
Ya.
Ama
Arkamda birisi doğdu ondan sonra. Bir dakika, ben hemen kupa yolundan kutu açıp geleyim.
ne çıkacak? Bakalım bakalım.
Savaş kutusu. <laughs>
Bir şey çıkmaz ki.
Evet.
Çıkmadı.
16 lira çıktı. En iyi.
Arkadaş.
Jesse çıkacak, Jesse. Okey.
Kaç kupası?
Ben 455.
Tamam. Hazır ver. Dur ben Piper alayım.
Hazırım. Hadi bir dakika, hayır.
This ain't my first rodeo. Give me some sugar.
Sen Colt al o zaman.
Colt mu? Colt'la görevim yok ama. Alayım. El Primo mu alayım, Colt mu?
Tamam Colt al artık.
Al.
Brawn and beauty.
Taramalı birisi olsun yani, değil mi?
Hadi.
I'm sugar and spice.
Sen diğer tarafa git.
Burada ben öldüreyim ben burada.
Allah. Gelme. Gelmesene.
Geliyorum geliyorum.
Gel.
Abi kolay
Aa, öldüm. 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 Öldüm.
Ben de benim
Bilmiyorum da.
Biraz geliyor mu?
Kardeş bende de Jesse var. Bak burada. Canı çok az, hadi bak. Aa, kaçacaklar. Totem kullanıp kaçıyordu.
Ya.
Kaç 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 kaç.
Tam sıkıntı yok. Şu an saldırayım mı? Yok, saldırmayacağım, evet kanka.
Kanka hayır, kaç. Burada adam var.
Biz bu oyunu oynadığımızda biraz şey yapıyoruz ya.
Kesinlikle.
Biraz
Give me some sugar.
nasıl desem mesela kardeşiz ama birbirimize karşı
Oh, my star.
Yine öldüm ya. Kanka öldük ya. Vallahi öldük.
Biz ölemeyiz. Ölemeyiz.
Hadi 7 saniye öldün tamam. Öldün öldün.
Ya. Ya öldüm demeseydin belki ölmeyecektim.
Öldün öldün. Öldün.
İçine iyi bir doğur ya. İçine iyi birisi doğsun be.
Öldü. <laughs> Öldüm mü? Öldüm. Arkadaşlar ben Vale.
Hesaplaşma
Mesela El Primo.
Alpiro mu? Okey. Telefon şarjı olduğu için biraz zorlanıyorum.
Arkadaşlar
Hazır verdim ben.
PUBG'de mi çeksek acaba?
Ya ben PUBG beceremem. Zaten oynayacaksan
Bilgisayara yükleriz PUBG'ye. Sen oynarsın.
tam ben beceremem.
Bir şey becer.
Abi ben erkek oyunlarını beceremem.
Bir şey becer.
Hadi Roblox oyunu Among Us çekebiliriz. Among Us çekebiliriz.
Pek annemin telefonu çek. Allah bak bak bak.
İşte beraber çekeriz.
Bak bak. Ümit abi tamam sen ölüm öl öl.
Arkadaşlar. Çok kötü.
Kanka da. Öldü mü? Kim öldü?
Hayır hayır.
Aferin. Öldürdün mü?
Öldüm.
Ölmüyor ya.
Abi şunda
Oy, tamam birinci.
kişi kaldı.
Birinci. Niye dalıyorsun ya?
Yok yok kanka.
Kanka sen. Tamam birinciyiz. Rahat birinciyiz. Gel.
Evet.
Nerede o adam?
Nerede acaba?
Gel burada burada burada.
Ha burada. Şeli gel buraya.
Ultisi. Ultisi de yok. Ha kanka gelecekler ya. Boş geç onlar gelsin.
Evet.
Sen öldürürsün zaten. Burada duralım. Sınırlı sınır duralım. Gelecekler.
Arkadaşlar Among Us mı istiyorsunuz, Roblox mu istiyorsunuz, devam mı istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ümmü gelsene buraya.
Ha ben <laughs> pardon.
Gel. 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 Gel.
Geliyorum geliyorum abi.
Çek abi çek arabayı çek. Bak orada. Bak burada dur. Tamam mı? Bak.
Duruyorum.
Duralım. Lan biz tam ortada mıyız?
Ortada değiliz biz.
Biz şurada olmalıyız.
Bak şuralar falan orta. Evet, burası orta.
Ah garibim ya.
Galiba.
Ölecekler. Adam geldi mi bunun arkadaşı?
Hayır, gel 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 şimdi gel. El Primo ben saldıracağım, sen şeye saldır.
Dur dur bak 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 bak. Baba hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kibri.
<laughs> Çok güzel atlayış yaptı.
Birincilik.
El Primo is here.
Kolay oldu ya bence. Sen acı.
Bence de bebek oyuncağı. İki vurdum mu öl. Çok az canım var.
Evet geliyorum.
Gel abi. Ya.
Öldü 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 öldü. Öldü. Kaç kaç hadi.
Arkadaşlar 5 like geçerse, 10 like geçerse de PUBG.
PUBG çekiyoruz.
Okey. Arkadaşlar sizin için, sadece sizin için PUBG çekeceğim. Sizin için. Sadece sizin için.
Hadi.
Sizin hatırınız var.
Hadi.
Annem telefonunu 4 yıllık olduğu için biraz yavaş.
Elme ne yapıyorsun ya?
For pain and for glory.
Değil mi?
Ya abi yapma.
El Primo!
Bak ben yaparım sonra. <laughs>
Kaç like gelmesini düşünüyorsun? Ben 10 like.
Kaç like? Evet, 10 like. Yani yeni YouTube kanalımız yeni olduğu için fazla zorlamıyoruz, 10.000 falan.
Bak canım o kadar değil.
Yani o kadar değil.
Sen Enes oturmuyor.
Evet, Enes Batur abi lütfen. Çok severiz. Değil mi?
Evet otur geçmiş olsun burada.
Evet.
Bak burada bir tane eşek var.
Ölsene Rosa, öl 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 geber geber geber.
Eşek var.
Rosa ile ikimiz beraber öldük. Nasıl bir kardeş?
Bak. Otomatik sıkınca bak he. Gel bakayım.
Evet, otomatik çekince.
İlla ben aldım.
Ya ben giderken sen neden korkuyorsun? Var. Öldüm. Geberim, öyle verme. Yorumlara ve yorumlara kedinizi yazın.
Kim oyuncuyu? Uzaktan uzaktan vuruyorlar beni.
Ya doldu ya. Aha. Geldim. Aferin. Aferin. Dal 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 dal. Vur lan. Vursana eşek öldü seni. Oynayacağın oyunu da seni de.
Ya ultim vardı, kaçacaktı.
Senin yüzünden öldük ya.
Evet. Arkadaşlar şu bende Amber çıkmasını çok istiyorum ya.
Arkadaşlar kutularımız.
Benim de bir tane kutum var. 10 tane kutuyu bir az önce açtım.
Şimdi görevler. Bak hesaplama yapalım. 200 dur. Şimdi 400 olması gerek bir kutu için. 200 250 bir kutu desek. Bundan da ikisi iki kutu.
2, 4, 6.
2 3 kutu. 3 kutu oluyor. 4 5 6 7 kutu.
Benim 6 tane kutum var. Ben şu an
7 kutu oluyor. Bakalım bütün görevlerimi yaparsam. 1 2 3 4 5 6 7.
benim de 6 tane 7 tane görevim var.
Tam 20 gelince videomu çekiyorum.
Okey.
Hadi.
Geldim geldim.
Arkadaşlar. Hadi. Ha başlattım mı?
Hazırım ben başladım.
Pardon ekranım
Ay.
Maalesef.
Arkadaşlar silahlı oyunu oynuyorum. Benden küçükler varsa kötü örnek alıyorum.
Ama ben niye bu eşkide oynuyorum? Bak canım yok. Abi bir tane Sprout'a. Kutudan Sprout çıksa var ya.
Sprout.
Sprout.
Ha, az önce ben sana söylemedim mi?
Senin oynayacağın oyunu da seni de.
Amber çıksa çok sevinirim ben ya.
Ben Sprout.
Geliyor geliyor.
Geldim.
Tamam hadi şimdi.
Hayır tamam. Ömer ömer ömer. Sen de öyle.
Ölü halledeceğim. 2 7.
Arkadaşlar videomuzu buraya kadar geldik. Like ve yorum atmanızı çok isteriz.
Görüşürüz.